Herkese selamlar, sevgiler. Çok çok önemli bir yayındayız. Çünkü Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Normalde bunu video olarak çekecektim ama video olarak çekmek yerine sizlere hazırlarken canlı yayın yapmayı tercih ettim. Çünkü durum çok vahim. Yani bazı benzerlikler var Zimbabwe ile bir ülke arasında ve çok acınası bir durumda. Bir ülkenin para birimi bu hale nasıl düşer? Şu an burada gördüğünüz paranın üstünde kaç tane sıfır var farkında mısınız? 100 trilyon, yani 0 6 0 atsam bile 100 milyon. Bir ülkenin para birimi bu hale nasıl gelebilir? Bunu konuşacağız. Bir ülke nasıl batmış bunu konuşacağız ki topraklarından altın çıkan, bir dönem dolara karşı gerçekten çok güçlü olan bir ülkenin para birimine bu kadar sıfırı nasıl eklettiler? Buna nasıl ambargo uygulandı? Mesela Rusya'ya uygulanan ambargo bunlara da uygulandı ama bunlar niye bu hale geldi? Bir ülke nasıl olur da cahilce kendi topraklarında tarım varken, ki Zimbabwe için konuşuyorum, kendi topraklarında tarım varken tarımı bırakıp dışarıdan ithal etmeye başlar tarım ürününü. Bu cehaleti konuşacağız. Aynı zamanda da şunu konuşacağız. Bir ülkeyi yıllarca aynı insan diktatörce nasıl yönetir? Bir ülkeyi yıllarca, 32 yıldan bahsediyoruz. Artık bunamış, yani bunama yaşına gelmiş bir insan, yaşlı bir insanın yerini genç siyasetçilere bırakmazsa ne olur? Zimbabwe açısından söylüyorum bunu. Nasıl indirilmiş onu göreceğiz. Çok acı bir dönem var ki faiz artışının ne kadar olduğunu Merkez Bankası'nın falan onları gösterdiğim zaman yok artık diyeceksiniz. Düşünün ki bizim parada da biliyorsunuz 100 bin lira banknot vardı elimizde. Ama bunların parasının üstünde, yani paralarının çok bir önemi yok. Öyle söyleyeyim size. Yani şu rakamları okumaya 100 trilyon diye telaffuz etmeye bile gerek yok. Ben daha önce şu videoları çekmiştim. 4 yıl önce. Ekonomik kriz, Türkiye ekonomik krizde mi? Ne oluyoruz? İşte Amerika krizini anlattım bir ay önce. Dünyayı Kim Yönetiyor serisinin 1.1 milyon izlenen videosundan bahsediyorum şu anda. Bu video ikinci videoydu Dünyayı Kim Yönetiyor serisinin ve krizlerden bahsediyordum. Yani dünyayı nasıl krizle yönetiyorlar? Türkiye ekonomisi ne olacak diye 2 yıl önce video çektim. 4 yıl önce krizden nasıl çıkarız diye çektim. Sonra Venezuela'yı çektim. Bir ülke nasıl batarı 4 yıl önce çektim. Ben 4 yıl önce, 3 yıl önce Arjantin'i çektim. Ben kendimi parçaladım. Ama ben alt üstü bir YouTuber'ım. Ben ekonomist değilim Cumhurbaşkanımız gibi. O yüzden çok bir önemim yoktur benim. Yayını kaydedeceğiz. Sonra din ve inanç meselesi üstüne konuştuk ama onun da çok bir önemi yoktur. Sonra Venezuela'yı konuştuk. Venezuela'nın da para birimi Bolivar'dı. Venezuela dünyanın en zengin petrol rezervlerine sahipti. Muazzam bir petrol yatağı vardı. Ve o Venezuela Battı. Nasıl batmıştı? Parasının bu kadarını verince, şöyle büyüteyim. 2 milyon 600 bin bolivara bir tavuk alıyordun. Yani düşün ki Allah benzetmek gibi olmasın. 2 milyon Türk lirasını götürüyorsun kağıt olarak. Bizde de herhalde 2 milyon Türk lirası bu kadar eder. Götürüyorsun ve karşında bir tane tavuk veriyorlar. Anlatabildim mi? Bir beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Çünkü bu ülke için 4 yıldır video çekiyormuşum uyarmak için. Ve bolca da dava edildim. En azından bir beğenerek destek olabilirsiniz. Tuvalet kağıdı için bu kadar ödemeniz gerekiyor. Havuçları 3 milyon bolivara alıyorsun. Pirinç bu kadar paraya alınıyor. Bak, düşünün şöyle ki yani 1 kilo pirinç alacaksın diye 2 kilo para veriyorsun. Yani mantık bu. Domat için bu domattan daha ağır para veriyorsun. Bir kalıp peynir için ruhunu veriyorsun artık. En acısıysa çocuk bezi için 8 milyon bolivar veriyordun. Yayın herkese açık. Peki dünyanın en ama en kötü enflasyonu hangi ülkelerde? Türkiye ki %88.5 şu an Türkiye'nin dünyaya duyurduğu, yani resmi veri, TÜİK verisi. Şahsım için söylüyorum. Dezenformasyon yaratmak için değil. Ben TÜİK verilerine inanmıyorum. Enflasyonun %88.5 olduğuna inanmam çok zor. Çünkü en basitinden şöyle yapalım. Bakın mesela diyelim ki online satış yapan bir yer bulalım. Migros. Migros'a girelim. Migros'tan pirinç seçelim. Diyelim ki pirinç. Pirinç, bulgur, makarna. Yani makarna en iyi anlaşılan şey herhalde. Migros'un da kendi pirinci olsun. Ya da hadi yayla bilmem ne olsun. Bu sayfayı alıyorum. Kopyalıyorum. Wayback Machine yazıyorum. Yani Türkiye'deki enflasyonu bir görelim. Ondan sonra Zimbabwe ile sizi kıyaslayayım. Site biraz yavaş açılıyor ama internetin geçmişini tuttuğu için aynı sayfanın geçmişine gidiyorum. 2 kilogram pirinç geçen sene ne kadarmış bakalım. Şöyle sayfanın geçen sene çekilen fotoğrafına bakıyoruz. 2022'de bir fotoğrafı var sayfanın. Aynı sayfanın ne? Hatta aynı gün 19 Ocak. 19 Ocak'ta bir snapshot almış. Snapshot dediğimiz o web sayfasının şu anda fiyatını gördüğümüz şu web sayfasının 98, oha 2 kilogram <laughs> pirinç 98 lira. Geçen sene ne kadarmış bakalım. Geliyor. En azından hani 2 kilogram pirincin ne kadar olduğunu göreceğiz. Ona göre de enflasyonu bir düşünürüz. Bayağı yavaş getiriyor ama getirecek.
Bu olurken de biz bu bekle gelsin bir yandan. Türkiye'nin burada görülen 88,5'a rağmen İran %52, Sudan %103, Arjantin, Batık Arjantin %88. Yani Arjantin'le bizim enflasyonumuz aynıymış. Venezuela %156 ama en kötüsü içlerinde, bunların içerisinde en kötüsü Zimbabwe %269 idi bu grafik hazırlandığı zaman. Şu ankini de size göstereceğim. Şey geldi mi? Geldi. Yok, gelmedi. Maalesef gelmedi. Yani geçen sene pirinç ne kadardı ona bir bakmak lazım. Bunu ben sizin için hazırladım ama %88 değil. Bir Zimbabve doları, bir Zimbabve doları 2019'da 6,5, pardon 1 dolar 6,5 Zimbabve doları ediyormuş. Zimbabwe'de dolar kullanıyor. Yani bizdeki mantıkla. Sonra 2019'dan 2020'ye geçtiğinde 26'ya çıkmış. 26. Sonrasında 2020'nin sonuna doğru 100'e çıkmış. 1 dolar verip 100 şeyi alıyorsun. Zimbabve doları. Sonrasında 100 bine, sonra 500 bine, sonra da 804 bine çıkmış kur. 804 bin. 1 dolar verip 804 bin Zimbabve doları alıyorsun. Bak aradaki kur mantığını anlayabiliyor musun? Bugün halkın %90'ı işsiz Zimbabwe'de. Ve o %90 işsizler günde ortalama 1 dolarla yaşıyor. Yani 800 bin Zimbabve doları orada bir günü geçirmek için yeter. Ve ülkede Zimbabwe'de ve Nijerya'da Bitcoin, kripto paralar, sağ ol Sedat'cığım, Bitcoin ve kripto paralar iki katıyla satılıyor. Artık para değeri olmadığı için kripto parayla devletten para kaçırmaya, saklamaya çalışıyorlar. Biz 23 bin, 24 bin dolara Bitcoin alıyorsak onlar ülkedeki <laughs> borsalarda 40 bin dolara Bitcoin alıyorlar. Düşünebiliyor musun ülkenin durumunu? O kadar batık. Kendi merkez bankaları 2022'de kaç baz puan arttırdı biliyor musun? Hani 100 baz puan, 200 baz puan konuşuruz ya. Fed bugün 25 baz puan arttırdı diye sevindik ya. 14 bin baz puan arttırdı. Yani ülkedeki <laughs> faiz %60, 70, 80'den <laughs> %200'e çıktı. Zimbabwe diyor ki bana getir paranı yatır, seneye sana %200 faizle geri ödeyeyim. Ama tabii kimse Zimbabwe'ye para götürmüyor. Ülke paraya muhtaç. Ülke para diye geberiyor maalesef. Yani insan üzülüyor tabii ki. Ya maalesef anlıyorsunuz. Ya bu videoyu 2 sene önce çekseydim arbitraj yapamıyorsun maalesef Deniz. Ülkeye girebilmen lazım ilk önce. Bir de onları çaldırmaman lazım, o soğuk cüzdanları. 2 sene önce çeksem bu videoyu çok anlamayabilirdiniz ama halimizi artık daha iyi anlıyorsunuz. Allah sonumuzu benzetmesin. Zimbabwe'deki enflasyon %66 geçen sene bugün. Geçen sene bugün ülkedeki enflasyon %66.
Sadece bir yıl önce. Şu anda %285'i görmüş. Oraya geçiyorum. %230. 4 kat. Bakın bir yılda ya. Bir yılda geldikleri yer burası. Bunlar da %60-70 enflasyonu gülüyordu. Benzetmek gibi olmasın. Ülkeme benzetmiyorum. Ha ne var ki lan, enflasyon %66 diyorlardı. Yani. İşte onlarda TÜİK yokmuş. Maalesef TÜİK ayarlayamamış. Ülkenin para birimleri. 1 sent ki çöp. Gerçi şu bile çöp de hani geç. 1 sent, 1 dolar, 5 dolar, dolar para birimini kullanıyorlar. Afrika'da sterlin dolar bolca görürsünüz. 10 dolar, 10, 20 diye giderken başlıyor dırırt artmaya. Ülkenin para biriminde bir gün yaşayabilmeniz için size şu 500 milyonluk, pardon, 1 milyarlıktan lazım. Yani günde 1 milyar harcayabiliyorsun. Düşün. Yani şuradan gerisi çöp. Şunlar bozuk para bile değil. Ve adamlar 100 trilyonu basmışlar ki hani büyük paraları olsun. Düşün. Bravo, Afrika frangı var. Bu da paraları. En büyük paraları. Düşün ki böyle bir para var elinde. Bu para da burada basılmıyor bu arada. Ülkenin şu anki yöneticisi Emerson Mnangagwa. <laughs> Soyadı umurumda değil. Bu Emerson Zimbabwe Devlet Başkanı. Aslında Zimbabwe Devlet Başkanı değil. Bundan önce Mugabe denilen bir adam var. 32 yıl ülkeyi yönetiyor. Birazdan tipini göstereceğim. Bu onun yerine 2017'de darbe yapıyor. Ve bu en yakın arkadaşı. Partinin içerisinde, hatta önceki görevi bunun, canımın ciğerimin, şimdi hakaret edersem ayıp olur. Önceki görevde devlette başkan yardımcılığı falan yapıyor. Evet. 2017'de de başa geçiyor. Bundan önceki 32 yıl başta. Yani bunlar 32 yıldır yöneten parti değişmiyor. Bunlarda da muhalefet yok. Muhalefet falan yok. Yok, şaka değil Mehtap. Vallahi şaka değil. Bunlarda da muhalefet yok. Bravo. Enflasyonu şöyle anlarsınız. Dünkü canlı yayında baktık. Şu üstümdeki tişört geçen sene 109 lira, şu anda 359 lira. Demek ki ülkemizde %200 küsür enflasyon var. Bunlarla aynı durumdayız. Dün baktık. Bravo. Allah razı olsun. Bunlarda da muhalefet yok. Güya hükümet değişti ama parti içinde başkanı devirdiler. Onun yerine de bu geçti. Bu tipini sevdiğim geçti. Ve bu da hani güya muhalefet falan ama aynı bakanlar, aynı milletvekilleri ülkeyi yönetmeye devam ediyor. Düşünsenize, hiçbir şey değişmedi ülkede. Zimbabwe'de her şey aynı. Masal, tiyatro, yani hükümet değişti tiyatrosu. Zimbabwe'de para böyle kullanılıyor. Sepetle götürüyorsun bir yere alışveriş yapacaksan. Çocukların elindeki harçlıklar böyle.
Bakın çocuğa verdiğiniz harçlık bu. Zimbabwe'de. Diyorsun ki çocuğum sana harçlık vereceğim. Al taşı bunu. Bugün okulda belki bir tost yemek istersin. Dur çocuğum, sırt çantam vereyim. Kitaba gerek yok. Bu ya. Arkadaş yemin ederim insan deliriyor. Yandaki sohbette keşke sonradan okuya biz Zimbabwe'yi katlarız abi. Zimbabwe kim köpek? Şimdi Zimbabwe'yi de hakaret etti demesinler. Bu darbe yapıyor Mugabe'ye. Mugabe'ye darbe yaptığında bu bir darbe değildir diyor. Ama darbe. Ve bu ülkede ilginç bir durum var. Şimdi 5 soruda size özellikle şunu getirdim. Şu ana kadar neler biliyor? 2017 darbesi. 2017 darbesinde işte geceliğin sabah saatlerine dalıyorlar. Bunu ve nerede o? He. Bu tipini sevdiğim ve eşini hükümetten indiriyorlar güya. Ama eşi 30 yaş falan küçük ve Grace Mugabe de aslında buna rakip. Yani bu gidecekse yerine ben geçerim diyor. Zaten karısı bir de yardımcısı aynı zamanda ülkede. Haleflik yarışında Mugabe'nin eşi Grace Mugabe. Kadının ünvanı Gucci Mugabe. Öyle bir para yiyor ki, öyle bir para yiyor ki kafayı yersiniz. Şimdi size hiç bizde olmayan bir şey söyleyeceğim. Zimbabwe'de halk günde 1 dolara açlıktan geberiyor ya, günde 1 dolara sürünüyorlar ya. Zimbabwe'de öyle yazıyor. Bak öyle yazdığını okuyorum ben. Benim yorumum değil. Zimbabwe'de politikacı ve iş insanlarının çocukları da böyle yaşıyor. Yani halk açlıktan sürünüyor. Halk 1 dolar için sürünüyor. Halkın çocukları ağlıyorlar. Ben bir tost yemek için rezil oluyorum. Tost bile yiyemiyorum diyor. Politikacıların, iş adamlarının çocukları böyle yaşıyor Zimbabwe'de. Yani böyle şeyler falan, zenginsen, çeşme akıyorsa, bal tutuyorsan parmağını yarayan şerefsiz onursuzlar var gördüğünüz gibi. Yani hayvan gibi yaşıyorlar. Enteresan. Bizim ülkede çok şükür böyle bir şey yok. Orada da demiş ki 60 bin dolarlık şu küçücük şeyi altın künye diyelim artık buna. <laughs> Bütün ülkeyi yönetirsin bununla diyor. 60 bin dolar. Yani bir de alay ediyorlar üstüne. Zenginlik abi. Bu politikacı gayrimenkul imparatorunun. Orada da bir inşaat sektörü var. Orada da gayrimenkul sektörü. Onun kızı. 280 milyon dolar Zimbabwe'nin Kardashian'ı. Yani onlara para yarıyor abi. Onlar yiyorlar. Adam bununla geziyor düşün. Tabii halk açmış. Halk sürünüyormuş. Halk açlıktan geberiyormuş. Umurlarında değil. Başka ülkede bunu göremezsin mesela. Bir tek Zimbabwe'de var böyle yavşaklar, şerefsizler. Halkın bu düştüğü hale rağmen bu zenginlik içerisinde yaşayanlar.
Gördüğünüz gibi halkın ne olduğunun bir önemi yok. Bu ne marka bilmiyorum ama sizler bilirsiniz. Gucci Gabbana bir şeydir, Versace. <coughs> Ha, halk bir dolar bulamıyor ama bunlar halkla alay eder gibi bir de dolarlarla para çekip internete atıyorlar. Bak, zenginliğin, yani görgüsüzlüğün Prada'ymış. Allah bilir bu çanta kaç para şimdi. Bunlar herhalde Rolex, Molex, ne bileyim ben saatten anlamam. Yani saatim yoktur benim. Ama Zimbabwe'de itibardan tasarruf yok gerçekten de. Ülkeyi yöneten parti dediğim gibi bir darbe yapmadığını iddia ediyor. Nüfusu 13 milyon olan bu ki bunun 4 milyonu Güney Afrika'ya kaçmış. Yani 4 milyon nüfus da yeter demiş. Ben Zimbabwe'den de beyin göçü oluyor. Başka ülkelerde olduğu gibi başka yere kaçıyorlar. Ülkede 16 tane falan dil konuşuluyor ama İngilizce. Zaten İngiliz sömürgesi bunlar. Hatta İngiliz sömürgesinden kurtulmaya çalışınca böyle tepetaklak oluyorlar. Zimbabwe dünyayı yönetiyor mu? Zimbabwe 5'ten büyüktür abi. Zimbabwe herkese taş atar. <laughs> Şimdi bir şey söyleyecektim, söylemeyeyim. Bir ara günlük enflasyon bu hale gelmiş. Yani ve insanlar düğünlere kredi kartıyla falan gidiyormuş. Çünkü artık hani paranın bir değeri yok ya. Bak parayla, kaç tane sıfırlı olan parayla sigara yakıyor adam. Ülkede bir yumurta 2008'e 50 milyar Zimbabve dolarıymış. 50 milyar. Milyon değil. Şu anda bir ekmek alınan parayla diyor 10 yıl önce 12 tane araba satın alınıyordu. Yazık günah ya. Para umurlarında o kadar değersiz. Ve sonunda geçen sene Temmuz ayında ödeme yapabilmek için altın çıkan ülke ha bu. Bak Zimbabwe'nin durumu bu. Ülke ekonomisinin %50'si zaten çıkan altınla dönüyor. Bunlar altın, elmas, işte platinyum. Aslında normalde zengin olmaları lazım. Ama olamıyorlar. Niye? Çünkü İngilizler bunlara çökmüş. Ambargo da uygulamış şerefsizce. Ve bakarsanız işte tütün, nikel falan aslında yeraltı madeni ve yerüstü madeni açısından krallar. Alışveriş yapabildikleri, ticaret yapabildikleri ülkelerde Arap Emirlikleri, Güney Afrika falan bunlar. Yani sağlam bir ambargo var. Bu kadar zengin olan, normalde zengin olması gereken ülke 30 yıldır çöreklenip gitmeyen bir iktidar yüzünden, kesinlikle sadece Zimbabwe'yi kastediyorum, yanlış anlaşılmasın. Tarımı bitiren bir faşist iktidar yüzünden bu hale gelmiş. Artık Merkez Bankası demiş ki bizim paramızdan bir cacık olmuyor. İnsanlar parayı taşıyamıyor. Biz 1 onsluk yani 30 gramlık, yuvarlak söyleyeyim size, 30 gramlık bir altın çıkarmışlar.
Böyle diyor abi. Anlatabildim mi? 30 gramlık bir altınla geziyorsun böyle. 2022 <laughs> mahsulü. Ve bununla alışveriş yapın diyor. Ülkedeki enflasyonun geldiği hale bak. Bu da dolara karşı mumlar. Artık bunu çok teknik anlatmayacağım. Birleşmiş Milletler konuya dönüp bakıyor, diyor ki aa diyor, Zimbabwe çok kötü ya. Aslında evet, insan eliyle yapılmış bu. Ne kadar kötü değil mi diyor. Yani Zimbabwe kriziyle ilgili böyle enteresan şeyler var ama bunlara da çok girmeyeceğim. Çünkü aslında kriz bizim ülkeye çok benziyor. Bu ülkenin bir First Lady'si var. Gucci Mugabe. Vardı. Bu kadın enteresan bir insan. Şu şöyle göstereyim size. Bu. Eşi 93 yaşında, kendi 52 yaşında. First Lady olduktan sonra ülkenin içinden geçiyor. Ve sonra kendini devlet başkanı olarak istiyor. Yani First Lady'yim ama kocam ölürse de onun yerine ben geçerim diyor. Aslında mantıklı yani onun yerine <laughs> geçmeli. Bence böyle olmalı. First Lady'ye geçmeli iktidar. Hep öyle olmalı. Buna sormuşlar işte başkan olmayı istiyor musunuz? Ben Zimbabweli değil miyim? Cumhurbaşkanı olmak istiyorum demiş. İşte meydanlarda konuşuyor. Kendi ailesinin sülalesini sürekli şeye sokuyor. Hükümete, hükümet dediğim işte artık krallıkları. Ve kendisini çok çanta aldığı için, çok böyle mağaza kapattığı için, öyle burada yazıyor Gucci Grace diye şey yapıyorlarmış, isimlendiriyorlarmış. Ülke kuduz, tifo, AIDS'ten kırılıyor. Bunların keyfi yerinde. Bunlar süper. Özetle hani bu videoyu hazırlarken dedim ki ya canlı yapayım ki canlı canlı hani bir olayın tepkisini, ruh halimi daha rahat anlatayım. Zimbabwe'nin batmasının nasıl battığının size 5-6 aşamasını söyleyeyim. 1. Ülke hep aynı insan tarafından yönetilmiş. 30 yıl boyunca. Gerçi 32 dediğimde 2017'den de bugün hani 6 yıl geçti ama 38 yıl boyunca aynı parti yönetmiş. Aynı parti. Yani başındakini bir atmışlar. Mugabe'yi atmışlar. Emerson sahaya girmiş. Emerson da Emerson yani. Milletvekilleri, bakanlar aynı kadro. Hiçbir şey değişmemiş. Muhalefet yok. Estağfurullah Mehtapçı. Muhalefet yok ülkede. Şaka yapmıyorum. Ülkede muhalefet yok. Böyle <laughs> yani takılıyorlar. Bir muhalefet bunların eski başbakanıymış. O da ülkeden kaçmış. Şaka yapmıyorum. Böyle bir küçük enişte varmış orada. Eski başbakan o ülkeden kaçmış. Darbe olunca bir dönmeye çalışmış. Emerson değil, Emerson darbesiyle birlikte.
First Lady'leri bunların çok para harcıyormuş. Hunharca para harcıyormuş. Hep böyle lüks mağazaları seviyormuş. Bu 32 artı 6 yıldır devam eden hükümet süresinde de tarımın içine etmişler. Niye bilmiyorum. Yani çiftçi aman batsın ölsün diye ellerinden geleni yapmışlar. Ve halkın içerisinde günlük 1 dolarla yaşayan kendi ulan zenginiz herhalde elhamdülillah diyormuş. 1 dolar da işte bugünün 18 lirası. Yani ayda 30-40 dolara, 100 dolara kralsın abi. Öyle düşün. Mesela yani. Ve bir diğer hataları da şu olmuş. Ülke yeraltı kaynaklarının çıkarılması ve işte nasıl olsa bunlar hiç bitmez diye hunharca, burasını söyleyemeyeceğim. Ama ülkede maşallah inşaat yapanlar, efendime söyleyeyim yemeği bilenler çok iyi yaşamış. Özellikle onların çocukları lüks içerisinde yüzüyormuş. Yüzükleri var, bilezikleri var, künyeleri yani gördük az önce gösterdik. Dolayısıyla canım benim çok teşekkürler. Ya yok dayanamadım. Dün akşam canlı yapmayacağım dedim ama vallahi dayanamadım ya. Yani bunu size gerçekten duygularımla anlatmasam kafayı yerdim. Daha da fazla uzatmayacağım. Bu videoyu sizle birlikte çekmiş olduk. Zimbabve nasıl battı? Hiç anlamadım Zimbabve nasıl battı, yemin ediyorum. Yani bizim ülkemizde hiç böyle şeyler olmadığı için insan anlayamıyor. Dolayısıyla Zimbabve böyle batmış işte. Venezuela nasıl battı videosunu da izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım.